Nakit buralardan alıyoruz biliyorum.
Böyle bir banka mı açık?
400 lira falan var ama belki daha iyi bir şey denk geliriz. Şeker var burada işte. Var mı? Hı hı. Yok, para atıp buradan çek. Polis. Mesela polis. Ha, bankayı vermişler yerler. Başka Yapı Kredi'nin ilk şubesiydi. Burada çalıştım ben Aşık Efendi.
Bura mı Yapı Kredi'nin ilk şubesi?
İlk şubesiydi. İsmi şey yapmışlar böylece mi? Yok. Satmışlar. Şurası da, burada da çalıştım ben. Burayı LC Waikiki almış. Başka bir neydi, bir marka vardı burada. Aklıma gelmedi şimdi.
Şurası Sümerbank'tı. Şurası Büyük Postane.
Seviyorum ben ya. Biraz tatil gibi oluyor. Buraya geliyorum böyle, değişiklik oluyor. O yüzden geliyorum.
İnsan seli var ama baksana.
Aslında
Hem bu tarafta hem bu tarafta insan seli.
Hoşuma gidiyor yani. Değişiklik oluyor biraz. Poşet alabilirim ben. Çantaya mı koyayım? Gelenin kilotları az mı?